Merhabalar, Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Cem Koçak. Bugün size dirsek ağrısı nedir, nasıl oluşur ve bunlarla ilgili neler yapabilirsinizden bahsedeceğim. Öncelikle dirseği tanımamız için ön kolu ve üst kolu açıkçası ayırt etmek lazım. Dirseğe anatomik olarak baktığımızda iki tane kemik, ulna ve radyal kemiğin birleşmesiyle oluşuyor. Aynı bunu tavuk kanadı gibi düşünebilirsiniz. İki kemiğin birbirleriyle üst üste binerek hareket ettiği, belli açılarda pronasyon ve supinasyon yaptığı, yani deviyasyonel açılanmalar yapabildiği, fleksiyon ve ekstansiyon dediğimiz hareketliliğe sahip bir eklem. Aynı zamanda bu eklemin diğer parçasını oluşturan ise humerus, yani kol kemiği olarak da geçen, üst kol kemiği olan geçen bir bütün kemik. Burada gördüğünüz gibi olekranonun başı humerus'un içerisindeki fossaya doğru ya da çukura doğru yerleşerek ekstansiyonun sınırlarını, anatomik sınırlarını belirlemekte. Fleksiyonda ise zaten açığı tam olarak fleksiyon paternini sağlayabilmekte. Anatomik pozisyondan diğer pozisyona geçişinde ise birbirlerinin üzerine bir twist ederek, aynı bir rotasyon sağlayarak deviyasyonel bir açı sağlıyorlar. Diğer türlü dizilimde ise nötral pozisyonda kalıyorlar. Dirsek çok fazlasıyla hareketlilik içeriyor ve el bileği hareketlerinin de aslında sağlayan kasların yapışma yüzeyi oluşuyor. Kaslar daha çok dirseğe yakın noktalarda başlayıp el bileğine doğru tendonlaşmaya doğru gidiyorlar. Yani aslında hareketin başlangıcını sağlayan yapılar üst tarafta oluşuyor. Bundan dolayı çok fazla inflamasyona, tendinite, tendinopatiye sebep oluşabiliyor. Eklem yapısı sinovyal bir eklem olduğu için içeride bir sıvı var. Sıvının buradaki azalması, artması ya da inflamasyona sebep olması ikincil ağrılara sebep oluşabiliyor. Eklemin çok hareketli olması çok fazlasıyla da strese maruz kalmasına sebep olabilir. Daha az hareketli eklemler daha az strese maruz kaldığını bilmekteyiz. Burada eklemin özellikle ağrıyan, yansıyan bölgeleri ya eklem içerisinde ya da ekleme yapışan kaslar etrafında oluşabiliyor. Genellikle ağrılar inflamatifse geceleri daha fazla, inflamatif değilse de hareket esnasında oluşabiliyor. Bunu böyle ayırt edebilirsiniz. Yani hareketle beraber ağrı çok fazla oluşuyorsa bu eklem yüzeyiyle alakalı olabilir. Ya da geceleri istirahat halinde bile sızı şeklinde devam ediyorsa bu inflamatif bir ağrı olabilir. Tabii ki buradaki değerlendirmenin sonunda bir istirahat ateli verilebilir. İstirahat atelleri genellikle el bileği hareketliliğini kısıtlayıp üst koldaki, yani orta koldaki aslında kasların dinlenmesine sağlayacaktır. Ya da buradaki inflamasyonu dağıtmak üzerine baskı oluşturan atellerimiz var. Buradaki noktasal bölgeye baskı sağlayabilecek, gün içerisinde kaslar çalışırken bile oradaki dolaşımı biraz daha minimalize edip daha sonrasında çıkardığınızda dolaşıma dahil etmesi oradaki kasların rahatlamasına sebep olacaktır. Bunları da kullanabilirsiniz.
Bunun dışında yapabileceğiniz belli başlı önerilerimiz olacak. Özellikle dirsek ağrısı inflamasyon kaynaklıysa, yani kasların oradaki aşırı kullanımı ya da oradaki inflamatif değerlerin artmasıyla karakterize ise kaslar kısalacaktır ve tendonlar daha çok gergin hale gelecektir. Onun için izometrik germeler çok sizi rahatlatacaktır. Kesinlikle bir tedavi yöntemi değil, rahatlatacaktır. Bununla ilgili bir tedavi süreci gitmesi gerekiyor. Nedir? Burada dirseğimizi tam ekstansiyon haline getirip diğer elimizden destek olarak parmaklarımızı alttan, alttan şu şekilde gererek üst kolun gerildiğini hissedecek şekilde tutup beş saniye bekleyip daha sonrasında gevşetebiliriz. Aynı şekilde tuttuk, gevşettik. Bunu üç çarpı on şeklinde yapabiliriz ya da kolun açısını değiştirip bu şekilde tekrardan parmaklarımızı geriye doğru alarak ön kolun diğer yüzeyini de gerebiliriz. Böylelikle kasların, tendonların aktin ve miyozin liflerini esneterek yapının tekrar fonksiyonel hale gelmesine yardımcı olabiliriz. Diğer önerimiz ise kolun supinasyon ve pronasyon hareketliliğinde içerideki oluşan e, kısıtlılığa yöneliktir. Biz buna çekiç egzersizi diyoruz. Çekiç egzersizinde dirsek sabit kalıp el bileği yerle temasını tamamen koruyacaktır. Burada biz sert bir aparat veriyoruz. Bu aparatın genellikle baş kısmı daha ağır olması lazım. Aynen bir evde çekici kullanabilirsiniz. El bileği ve dirsek sabit kalıp kişi sadece çekicin başının iki yüzeyinde diğer yüzeylere değdirecek şekilde kuvvetli bir şekilde temasını sağlayacaktır. Buradaki amacımız hareket akışını tekrardan e, ekleme hatırlatmak, proprioseptif olarak aynı duyu girdisini sağlayabilmektir. Ve bunu tekrarlı bir şekilde üç çarpı on formatında götürebiliriz. Diğer öneride ise kişi ayakta kalarak e, el, sabit bir platforma elinin yüzeyini bastırıyor. Burada el bileğinin fleksiyona gelmemesi lazım. Onun için yumruk formunda, yumruk yaptınız elinizi. Yumruk formunda getirip burada gövde ağırlığını yere vererek dizini eksfleksiyon ve ekstansiyona getirecek şekilde çalıştırıyor. Yük ağırlığını verecek yine. Buradaki amacımız da ekleme yükü tekrar bindirerek oradaki hareketliliği arttırmak. Dirsek ağrısıyla ilgili daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz doğrudan Clinic Athletic'ten bize ulaşabilirsiniz.